Arkadaşlar, düşüş devam ediyor. Şu an için yüz bin bölgesi destek olmuş görünüyor. yüz bini takip edeceğiz. yüz bin bölgesi. Daha önce dün de bahsettiğim gibi doksan sekiz ile yüz bin arasındaki bölge destek olabilecek bölge. Yani buraya denk geliyor. doksan sekiz bin ile yüz bin arası. Şu an yüz bin destek oluyor. yüz binin kırılıp kırılmayacağını takip edeceğiz. beş dakikalıkta bakalım. beş dakikalıkta bir deneme daha yapacak gibi duruyor. Dolar yedi otuz bir seviyesinde yukarıya devam ediyor. Dün de bahsettiğim yedi elli, yedi elliyi test edebilir. yedi ellide kanal direnci var. Ee, muhtemelen oradan bir geri dönüş olacaktır. Tekrar bu üçgenin sınırına geriye inecektir diye tahmin ediyorum. Asıl ana destek burada doksan sekiz bin BIST yüzde iki yüz günlük ortalama. Ben orada kendime bir aralık belirledim. yüz bin ile doksan sekiz bin civarlarını alış bölgesi olarak kullanacağım. Gelecek tepkide de yüz yedi bin civarları, daha doğrusu yine şu bölge diyelim, yüz beş, yüz altı yeni deyimiyle bin altmış, bin altmış bölgelerine tekrar bir tepki olabilir. Yalnız iki yüz günlük ortalamayı görmesi muhtemel gibi duruyor. Takip edeceğiz. Görüşmek üzere.